O 18 maddeye hayır demedik. Bizler işsizliğe hayır dedik. İşten çıkarmalara hayır dedik. Türkiye'nin kutuplaşmasına hayır dedik. Savaşa hayır dedik. Cinsiyetçiliğe hayır dedik. Katledilen kadınlara hayır dedik. Çocuk istismarına hayır dedik. İçeride hukuksuzluklara, ihraçlara, olağanüstü hallere hayır dedik, demeye devam ediyoruz. Bugün bizler az değiliz. Her iki kişiden birisi hayır demiş. Yani 80 milyonluk ülkede 40 milyon insanız biz. Onun için korkuyorlar. Bizler haklıyız. Onun için korkuyorlar. 40 milyon insandan korkuyorlar. Onun için emeğimizi gasp ediyorlar. İşten çıkarıyorlar. 16 Nisan'dan önce eğer demokratik bir ortam olmuş olsaydı %70 bütün bu hukuksuzluklara ve referanduma hayır çıkardı. Her şeye rağmen, her şeye rağmen sandıktan hayır çıktı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı diyor ki kanunsuzluk tam oluşmamış. Yani kanunsuzluk var. Biz de buradan soruyoruz. Bunun bir tartısı var mı? Siz teraziye mi koydunuz bunu da tam kanunsuzluk oluşmadığını söylüyorsunuz? Bizleri yıldırmaya çalışıyorlar.